Pera Mutfak'tan herkese merhaba. Bugün sizlerle Bodrum mantısı olarak da bilinen çıtır mantı tarifini paylaşacağım. Yapımı ise şu şekilde. Derin bir kabın içerisine almış olduğumuz 3 su bardağı unun üzerine 1 tatlı kaşığı tuz, 1 yumurta ve 1 su bardağı suyu ekleyip güzelce yoğuruyoruz. Hamur toparlandıktan sonra toparlanan hamurun üzerine nemli bir bez serip yarım saat kadar dinlenmeye bırakıyoruz. Hamur dinlenirken biz de kıymalı harca başlıyoruz. 250 gram kıymanın üzerine 1 adet rendelenmiş soğan, tuz, karabiber ve kırmızı biber baharatlarımızı ekliyoruz. Sizler dilediğiniz baharatları da kullanabilirsiniz. Kıymayı güzelce yoğuruyoruz. Dinlenmiş olan hamuru tezgaha alıp tekrardan ufak bir yoğurma işlemi yapıyoruz. Hamuru iki bezeye ayırıyoruz. Bezeleri düzgün açabilmek için tekrardan elimizde bir yuvarlıyoruz. Hamuru açma işlemine başlayabiliriz. Altını ve üstünü unladığımız hamuru oklava yardımıyla büyütüyoruz. Çok ince olmayacak şekilde hamuru büyüttükten sonra kesme işlemine başlıyoruz.
Kestiğimiz hamurdan kareler elde ettikten sonra kıyma harcıyla içlerini dolduruyoruz. İçlerini doldurduğumuz mantılara bohça şeklini veriyoruz. Mantıların hepsini kapattıktan sonra derin ve kızgın bir yağda mantıları rengi değişene kadar kızartıyoruz. Salça sosu için bir tavanın içerisine 1 yemek kaşığı tereyağını eritip 1 yemek kaşığı salçayı ekliyoruz. Kavurduğumuz salçanın üzerine yarım su bardağı suyu ekleyip tavanın kapağını kapatıp 2 dakika kadar pişiriyoruz. Mantılarımızı bir tabağa alıp üzerine sarımsaklı yoğurt ve salçalı sosumuzu döktükten sonra mantılarımız hazır. Afiyet olsun.